Merhaba Oğlak Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Hayatımızda var olan on iki temel konuyla ilgili ikinci bölüm olacak bu. Tabi buna yine ben gündeminizdeki konuyu ilave edeceğim. Bunun haricinde evlilik ya da ortak yapılan işler, korkularınız, değişim dönüşüm konuları, hayatın anlamı, iş, arkadaşlarınız ya da size yardımcı olacak olan kişiler ve hayalleriniz. Bu konular ve tavsiye konuları, bunlara bakmış olacağız. Evet, öncelikle içinde bulunduğunuz durum. Evet, kupa üçlüsü çıkmış. Şimdi çok sev-, sevineceğiniz bir haber alabilirsiniz. Bir çok sevdiğiniz, önemsediğiniz bir kişiden olabilir bu. Ya da çok sevdiğiniz bir konuyla ilgili bir güzel gelişme haberi alırsınız ve buna çok mutlu olabilirsiniz. İç, içsel bir sevinç yaşayabilirsiniz. Ama onun haricinde tabii ki bir kutlama kartıdır da bu. Sevdiğiniz insanlarla bir araya gelir ve bunu kutlarsınız. Böyle bir zamanınız olabilir. Onun haricinde bakın, sizin bir planınız, bir fikriniz varsa bunu çevrenizdeki birçok kişiyle paylaşmanızın çok faydalı olabileceğini söylüyor. Çünkü her biri bu fikrinize sizin katkıda bulunacaklar ve çok zenginleşmiş bir hale gelebilir bu. Ya da sizin aklınıza gelmeyen bazı detaylar bu planı, bu fikri zenginleştirebilir. O yüzden bu yönde bir tavsiyesi var kupa üçlüsünün. Evet, gelelim ilk kartımıza. Evlilik ya da ortak yapılacak işlerde acaba ne şekilde bir tavır içinde olmalısınız? İmparatoriçe kartı çıkmış. Şimdi İmparatoriçe kartı e, duygulu, tutkulu, zarif bir kadındır. Üretkendir, verimlidir. Kaynaklarını, imkanlarını çevresindeki insanlara sunmaktan hoşlanır. E, barışçıl, e, uzlaşmacı e, bir kadındır. E, onun haricinde tabii ki e, yine ilişkilerde e, anlaşma e, e, yolunu tercih eden, yani e, yumuşak tavırları olan e, bir kadındır. E, şimdi tabii ki sizin evlilikler, evlilik ya da ortak yapılacak işlerde bu tavırda olmanız e, size tavsiye ediliyor diyebiliriz. E, yani özellikle evlilik konusunda mesela e, burada e, gerçekten e, tutkuyla birlikte e, olabileceğiniz bir kişiyle e, belki de bu hani birlikteliği yaşamanız size tavsiye ediliyor olabilir. Yani tabii ki herkes için bu şekilde olabilir diyebiliriz ama hani bazıları için de işte düşünce yapıları uyuyordur, zevkleri uyuyordur ve bunlar bir evlilik yoluna gidebilirler mesela ve gayet de mutlu olabilirler. Ama burada dediğim gibi yani tutkunun, büyük bir aşkın belki de olması neticesinde bir evlilik gerçekleşirse hani bunun sizi çok daha mutlu edeceğini söyleyebiliriz burada. Eğer ortak yapılan işler söz konusuysa orada da aynı şekilde tutkuyla belki de o işi büyük bir coşkuyla belki de yapmanız gerekiyor ki bu ortaklı işlerde, ortak yapılan işlerde yine sizi başarıya götürebilsin. Yine imkanlarınızı bakın, yine partnerinizle paylaşma konusunda ona yardımcı olma, yani destekleme pozisyonda olmalısınız diyebiliriz burada aslında. Hani belki e, hani bireysel olma, daha çok kendinize yönelik olma değil de burada e, partnerinizin e, belki de e, istekleri ya da onu daha çok tanımaya çalışma, mesela bu türden e, konular da olabilir. E, anlaşma yolunu, uzlaşma yolunu tercih ederseniz her zaman buradan güçlenerek çıkacağınızı da söyleyebiliriz. Evet, gelelim diğer kartımıza. Korkularınız ve değişim dönüşüm konuları dedik. Evet, şimdi Joker kartı çıkmış. Joker kartı bizim bir planımız, bir fikrimiz olduğunu fakat adım atıp atmama konusunda da bir tereddüt içerisinde olduğumuzu, henüz o aşamada olduğumuzu söylüyor. Burada tabii ki eğer ki adım atarsak bizi güzel, bize güzel bir tecrübe yaşatacak aslında bu. Biraz kendimizi acemi hissediyor olabiliriz ama bizi belli bir yere kadar götürecek potansiyele sahibiz. Fakat bu yolculuk esnasında yeni yeni şeyler öğreneceğiz, gelişeceğiz. Ee, ve dediğim gibi çok güzel bir yolculuk olacak bu. Mutlaka hani bu adımı atın e, diyen bir karttır Joker kartı ve e, eğer ki bu adımı atmazsanız da bir hiç olarak kalacak e, diyor. Şimdi korkularınızla ilgili olarak belki de siz bu fikirlerinizi, planlarınızı, birçok fikriniz, planınız olabilir belki de ve sırf belki de karşılaşabileceğiniz tehlikeleri, riskleri göze alamadığınız için bu adımları atamıyor olabilirsiniz ya da kendinizi acemi hissetmekten çok hoşlanmıyor olabilirsiniz. Yani bunların değerlendirilmesiyle ilgili bir değişim, dönüşüm yaşamanız gerektiğini de söylüyor. Hani planlarınızı, fikirlerinizi heba etmeyin. Hani burada diyor ki mesela tamam risk ve bazı tehlikeler söz konusu olabilir burada ama büyük çaplı değil bunlar. Sadece detaylı olarak değerlendirme yapmanız gerekiyor. E, konunun tüm detaylarını düşünerek.
Ondan sonra adım atın diyor zaten. Yani burada aceleye de getirmeyin diyor bu fikirlerinizi hayata geçirirken. O yüzden hani bu küçük risklerden korkmamanız, acemi hissetmeyi çok da önemse, önemsememeniz, belki de hani öğreneceksiniz çünkü öğrendikçe gelişeceksiniz sonuç olarak. Hani bu konuda belki de bir değişim, dönüşüm, bir bakış açısı değişikliği sizin çok işinize yarayabilir. Evet, gelelim üçüncü kartımıza, hayatın anlamı. Şimdi bakın, uzlaşmayı e, söyleyen, anlaşma yolunu, yumuşak tavırları yine e, söyleyen ikinci kartımız oldu, güç kartı. Hayatın anlamı dedik burada. Yani burada e, bu şekilde davranırsanız belki hayat sizin için çok daha güzel, anlamlı hale gelebilir. Ya da isteklerinize ulaşmanızla ilgili e, hani size belki de yardımcı olacak davranış e, kalıpları olabilir bunlar. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi güç kartı elbette kendimizi güçlü hissedeceğimiz bir zamanla ilgilidir. Burada tabii ki kendimizi güçlü hissetmemizin sebebi vicdanımız rahattır, içimiz rahattır. Çünkü yine davranışlarımızdan, bizim üzerimize düşen davranışlarımızdan ya da söylediğimiz sözlerden son derece eminizdir. Ondan dolayı da içimiz rahattır ve kendimizi güçlü hissediyoruzdur. Yani böyle bir durum söz konusu olabilir. Ama burada güç kartı diyor ki burada kendinizi şununla sınamalısınız. Yani benim tavrım uzlaşmacı mıydı? Anlaşma yolunu tercih edecek şekilde miydi tavrım? Eğer böyleyse o zaman tabii ki içinizin rahat olması konusunda son derece haklısınız diyor. Güç kartı egonuzu bir tarafa bırakabilmelisiniz der. Yine denge kartında olduğu gibi e, egonuzu bir tarafa bırakıp e, burada e, anlaşma yolunu tercih etmelisiniz. Çünkü burada siz bir şey kaybetmeyeceksiniz zaten diyor. Güçlenerek çıkacaksınız aksine. O yüzden hani burada dediğim gibi e, bu davranış e, kalıbı hani sizi daha mutlu sonuçlara, başarılı sonuçlara götürebilir. Evet, gelelim diğer kartımıza. İş konularında acaba ne söylüyor? Ermiş kartı çıkmış. Şimdi ermiş kartı biraz dikkatimizi sosyal hayattan çekip kendi alanımızda biraz vakit geçirdiği, vakit geçireceğimizi söyleyen bir karttır. Belki kafamızda bir soru işareti var ya da nasıl davranacağımızla ilgili, ne yapacağımızla ilgili bir soru işareti olabilir kafamızda. Bunu ancak kendi içimize yönelerek bulabileceğimizi söylüyor. Hani başkalarıyla fikir alışverişinde bulunarak belki de bir katkıda bulunabilirler ama son noktayı siz koyacaksınız burada.
Onun cevabını sadece kendi kendinize değerlendirme yaparak bulacaksınız diyor. Onun haricinde tabii ki olgun ağırbaşlı tavırlar demektir ermiş kartı. İş hayatında da hani sizin aklınıza takılan bazı konular söz konusu olduğunda belki de bunu hemen paylaşmak yerine kendi kendinize önce bir değerlendirme yapmanız daha faydalı olabilir. Belki de sizi geren, öfkelendiren bazı konular vardır. Sakinleşmenizi bu şekilde sağlar mesela. Öyle bir durum olabilir. Aynı zamanda olgun, ağırbaşlı dediğim gibi bu türden tavırlar yine iş ortamında elbette e, tabii ki e, öneriliyor diyebiliriz. Bir de bakın ermiş kartı tabii ki bir amacımız, bir hedefimiz olduğunu ve oraya ilerlerken hiç acele etmediğimizi söylüyor. Ama yavaş bir şekilde, istikrarlı bir şekilde oraya doğru da gidiyoruz. Bunun da farkındayız. Yani bu konuyu da anlatıyor. İş konularında da demek ki siz pek aceleye getirmeden, hani sindire sindire ya da adım adım e, belki de hedefinize ulaşmak e, ya da yükselmeyle ilgili olarak mesela e, bunların e, fazla aceleye getirilmeden e, ama amacınız neyse oraya doğru da gittiğinizin bilincinde olarak ne yapılması gerekiyorsa zamanında, hani zamanı geldiğinde ne yapılması gerekiyorsa bunları yaparak ilerlediğinizin de farkında olmalısınız. Evet. Arkadaşlarınız ya da size yardımcı olacak olan kişiler. Şimdi bakın kupa dörtlüsü çıkmış. Şimdi kupa dörtlüsü e, tabii ki istediğimiz bir şeyin e, belki de olmaması ya da e, olmuştur ama hayal ettiğimiz gibi olmaması e, sebebiyle bir küskünlük e, yaşadığımızı söylüyor. E, bundan dolayı biraz e, her şeye kendimizi kapatmış olabiliriz. Üzerimizde ağır bir hava e, söz konusu olabilir. Şimdi arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde de bu türden şeyler gerçekleştiğinde siz kendi dünyanıza çekilip ya da işte bir küskünlük geliştiriyor olabilirsiniz. Ama burada tabii ki bu ağır hava da sizi sıkıyor, boğuyor olabilir. Ve burada eğer siz bir çaba göstermezseniz de bu ağır havanın da kolay kolay dağılmayacağını ve belki de giderek büyüyebileceğini söylüyor. O yüzden bu türden konular söz konusu olduğunda belki de dikkatinizi başka şeylere, mesela işinize, sorumluluklarınıza, görevlerinize vererek belki de bu ağır havayı dağıtmak için çaba sarf etmelisiniz. Yani bu konuda istekli olmalısınız diyor.
Evet. Gelelim son kartımıza. Burada da hayalleriniz demiştik. Bu e, bahsedeceğim konular sizin hayal dünyanızda gerçekleşebilir. Bunun e, belki kafanızda plan, e, kafanızdaki bir plandır mesela. O şekilde de e, gerçekleşebilir. Şimdi yıkılan kule e, kartı çıkmış. Şimdi tabii ki e, bir konuya çok şaşıracağımızı söylüyor. Çok emin olduğumuz, kendimizi emin hissettiğimiz, güvende hissettiğimiz bir konuyla ilgili bir şaşkınlık yaşayabiliriz. Bir kişiden ya da bir şeyden ayrı olmanın fark edilmesi neticesinde yaşanan şok seviyesindeki şaşkınlıktır aslında. Fakat burada diyor ki telafi edilmeyecek bir konu değil bu ve bu bir fırsat aslında. Kafanızdaki planın çok daha iyi olabilmesi için size sunulmuş bir fırsat aslında bu. Geniş açıdan olaya bakın. Ee, ve siz bunu telafi edebileceksiniz. Yani bu şaşkınlığınızı üzerinizden attıktan sonra soğukkanlılığınızı tekrar kazandıktan, aklınızı mantığınızı kullanmaya başladıktan sonra siz bunu ne şekilde telafi edeceğinizi bulacaksınız ve e, çok daha iyi olacak bu bulduğunuz e, sonuç ya da e, bulduğunuz bu yolla e, aslında planınızın ya da yapılacak olan şeyin çok daha iyi olduğunu da görebilirsiniz diyor. E, yıkılan kule. İşte bunu belki de e, hani hayalinizle belki de bir e, hayalinizle ilgili olarak e, bunun bu şekilde olursa acaba e, ne yapabilirim şeklinde e, bazen hayallerimiz bir e, film gibi e, birbirini takip eder şekilde ya da bazı olasılıkları da e, dikkate alarak e, bazen yaşayabiliyoruz zihin dünyamızda. Yani böyle bir durumda olabilir. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. İmparator kartı çıkmış. Şimdi İmparator kartı e, tabii bu e, açılımın sonunda olduğu için son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz. E, işle, sorumluluklarımızla ilgili konuları anlatıyor. E, bu konuda bir haber alabilirsiniz, bir bilgilendirme yapılabilir size ve ne yapılması gerekiyorsa da yaparsınız. Çünkü bu benim işim, sorumluluğum e, dersiniz. Bir sıkıntı, bir baskı hissetmeden e, ne yapılması gerekiyorsa yaparsınız. Onun haricinde bakın, İmparator dediğimiz kişi isteklerini, ihtiyaçlarını ifade eden ve bunun da karşılandığı bir kişidir. Siz belki de ben neye ihtiyaç duyuyorum ya da ben ne istiyorum, bunlar niye çevremdeki kişiler tarafından tahmin edilmiyor ki ya da bunu neden düşünemiyorlar ki şeklinde bir tavrınız olabilir. Fakat İmparator kartı diyor ki bir sebepten bunu tahmin edemiyorlar. Sizin ifade etmeniz lazım. Siz söyleyin ne istiyorsunuz ya da neye ihtiyaç duyuyorsunuz ya da probleminiz ne, mesela bunu söyleyin.
Bunun <clears throat> karşılandığını da görebilirsiniz. Bununla ilgili şanslı bir zamandasınız diyor. Evet. Bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.